Merhaba arkadaşlar, ben Tunan.
Ben başlayamadım, ben de bile.
<laughs> Ee, bugün sizlerle birlikte iki kanal, yani onun kanal ismi Oyun Mekanı, benim Flash Game, işte aynı anda video çekeceğiz, online survival.
Aynen. Hemen alıyorum.
Bakalım şimdi. Ya pezevenk. Ya baltayı gitti aldı bak. Oğlum bu köyün
Sana zekat verdim, almışsın. <laughs>
zekat ne alakası, saf mısınız?
Üç tane odun verdim oğlum, bıraktım oraya al diye.
Bu köyün odunculuğu benden sorulur.
Hayır, benden bende balta var.
Hayır benten. Alien Force.
<laughs>
<laughs> Bekle ben şimdi hemen çalışma masası yapıp balta. Tık tık tık.
Ay eskiden amma izlerdim. Bir ara saatim vardı. Ee, ama normal bildiğimiz kol saati, öyle Ben on saati falan değil. Onunla hep Ben tencilik oynardık. Arkadaşlar.
Bentencilik yeni moda mı?
Yok oğlum, eskiden de o.
Ha anladım. Bakalım dördü dokuz bitti, geçe bitiririz herhalde. yirmi, yirmi, yirmi dakika falan yeter değil mi?
Aynen, kronometre şimdiden başlatayım. Aynen yirmi dakika, fazla uzun gerek yok.
Aynen.
Çünkü çok uzun çektikten sonra şey yapıyoruz, atarken falan e, zorlanıyoruz. Ondan dolayı da şey oluyor, geç geliyor videolar.
Yeah.
İlk videom bu arada benim. Şu an altıncı videosu oyun olarak.
Aynen, Bilal'in ilk videosu.
Ben fakirim.
Ee, şey bu arada şöyle yazılıyor Flash Game.
Abone olun bana.
on ikide bildiğin oyun mekanı. Şu üçgen şeklinde gözüken şey ı.
Aynen bu şekilde.
Bende texture pack var ya.
Evet. Şimdi e, bir de şöyle bir şey var. Eğer linkle girmek istiyorsanız user'den sonra oyun mekanı otuz bir yazıyorsunuz ve girebiliyorsunuz.
Cebanetler. Etçilikte son nokta.
Evet.
Bu bölüm herhalde ev falan yaparız yani. Artık kazdığımızdan beri.
Aynen. Şimdi ben bayağı bir kaz.
Zaten aa dur lan, bizim koyun aramamız lazım. Tamam sen bak, ben arıyorum. Bur buraya adada mı doğmuşuz biz? Ha yok tamam.
Oh, korktum lan bir an.
Ben, ben de korktum ha.
Vallahi yeni dünya açtırırdım sana.
Vallahi ben de açarım zaten. Dur bakalım. Oyuncuklar. Ha, küçük küçük.
Ama ada gibi bir anda.
Bakalım bakalım bakalım.
Suyu kenarına kuralım evimizi de, su ihtiyacımız olursa.
Ha içerik.
Aynen içerik.
Ay.
Oğlum bu oyunda yemeksiz ölüyorsun da susuz neden ölmüyorsun onu anlayamadım.
Oğlum burada tavuk cenneti var lan. Yumurtalar filan. Şunu kılıç mı yapsam hemen? Aynen kılıç yapayım. Balta filan da yaparım. O kadar odunum var. Şöyle buraya çıt.
Abim. Heh.
Keşke Unturned gibi bu oyunda da su olsa çok güzel olur yani, susama.
Bence hiç güzel olmaz abi, böyle ne güzel.
Ya kanka yazan gerçekçilik katar. Şimdi baksana su ne işe yarıyor, bir tek şey kırık taş makinesi falan yapıyor onunla bir şeyler. Bir tek onlara yarıyor, başka bir işe yaramıyor su.
Abi ben geçen bölümde de geçen bölüm derken ha, bu arada ben Survival Games çekiyordum ya.
Allah.
İşte o haritayı silmişim arkadaşlar. <laughs>
Evet, o bölüm orada sonlandı. Haberiniz olsun. Kaçıncı bölümdü? İkinci, iki bölümdü galiba. Aynen ikinci bölümdü.
Aynen. Herhalde bundan sonra çekeriz ya Bilal'le, değil mi kanki?
Çekeriz kankacığım. Çekmek benim işim.
Yalaka herif.
Biliyorsun yani.
Şimdi bir şey derdim de.
Cünüplük. <laughs>
<laughs> Çok komik. Lan koyun yok.
Cünüp. Aha elma buldum. Ah.
Şuralarda vardır ya. Buralar hep tepelik. Eskiden buralar hep dutluktu.
Tavuk bulunca öldür tabii ki yani. Çünkü sesi duyuyorum şu an senden. Kulak diye bir ses geliyor.
Black diye ben tavuk gıdıklama, gıdıklama sesi.
Duymadın, evet biliyorum.
Evet.
Bunu söylemeye çalıştığını biliyoruz.
Oha, koyun yok abi. Her yer.
Ben buldum ben buldum. Ha, ha, sen hala
Oha, herhalde lav falan var şurada, ağaçlar yanıyor öyle. Ateş ediyorlar etrafa.
sen hala Elizabeth
Oo, ağaç yakıyorsun. Ya bir sus gerizekalı.
Kaldı.
Evet. Oo, ağaç yakıyorsun hani. <laughs> Yani.
Hafif bir lag oldu az önce. To- koyuna vurdum. Şey ota vurdum.
Ka- kaç tane koyun buldun?
<laughs>
Öldürdün.
Üç tane kanka. Vallahi bak üç tane. Aha üç tane daha buldum.
Yemin et.
Vallahi kanka.
Tamam öldür o zaman, ben de sana şundan T P B. Bu arada şeyi, hileleri açık bıraktım çünkü böyle işe yarar yani. Lan ben sana orayı kaybetmedim. Nereye gelmişsin gerizekalı?
Heh, tamam altı tane öldürdüm ben.
Çabuk bana cevap ver.
Ne?
Ne değil. Klarnet.
Ben,
<laughs>
ben sana ne demedim ki, ne dedim direkt.
Olsun. <gasps> Ben çalışma masası... Aa, seninkini çaldım. Çalış...
<laughs>
Çalışma masasını orada bırakmıştım da. Seninki de idare eder yani, yine güzel. Bak bak.
Yani,
Ş gel gel Bilal, yumurta tokuşturmacı oynayalım.
kanka yanlışlıkla seninkinin aynısını yapmış olabilirim çalışma masası olarak.
Oho, iki tane çıktı lan, büyük şans. Üç taneden iki tane çıktı.
Evet. İstesen çıkartamaz.
Üç yumurta iki lira. Üç yumurta iki lira. Hadi kanka yatak yap.
Yapayım hemen kankacığım.
Çünkü gece oldu.
Çalışma masasını yere koy.
Hmm, hmm.
Araklamış bir de gelmiş buraya şey yatak yap diyor.
Yere koymayayım da şuraya koyayım.
Olsun.
Yaprak üstünde çalışma masası makbuldür.
Çevir direkt ya. Şöyle şöyle falan.
Çıp çıp. İyi, buraya havuz yaparız buradan, böyle kumlarla kapatırız.
Şöyle.
Bir havuz havası verir. Hatta şuraya atlamalık zıplamalık bir tane. Ne deniyordu ona?
Tamam.
He sen, ben de mimarlık planları şey diyordum da bak burayı böyle havuz yaparız.
Yaptım kanka.
Onun üstüne de ev yaparız tahtalardan çıkıp.
Evet sonra hatta şöyle bir tane düz çubuk çıkarız, oradan böyle atlayış yaparız değil mi Tuna?
Ben de ondan bahsediyordum. Aa, bedava çalışma masası.
Tamam, senin koyduğun zaten o. Sen mi aldın yine? Hadi ya.
Tabii ki oğlum. Benden başka beleşe konan var mı? Var.
Evet.
Sen.
<laughs> Bir de kendim.
Şimdi ne yapacağız oğlum? Hadi yatakları koy, yataklar nerede?
Ben de.
Hadi be.
Gerçekten. Ben ikisiyle birlikte yatacağım. Bir dakika şuna bakmak istiyorum. Şöyle F beşte aynı anda basınca şey oluyordu galiba. Yok olmadı.
Ay, yanlışlıkla yataktan ayrıldım mı? <coughs> Sana şimdi.
Niye ayrılıyorsun? Yataktan ayrılma kanka, boşal, boşaltma yani. O anlamda dedim.
Oğlum sen ne ağaçlarına gelmişsin lan böyle, burası çok kötü.
Vallahi kanka bu ağaçları ben çok severim.
Bak karşıda çok güzel yer, gel.
Çıkan renkleri var ya.
Islık öttürmeye çalışırken ben.
<laughs> Temsili. Tavuk! Öldür! Bırak!
Yeter bu kadar.
Bırak!
Ben de iki stek oldu neredeyse.
Tavuk mu?
He, iki altmış dörtlük tavuk. Yeter lan bu kadar.
Al. Kafanda yumurta kırdım.
Canımı acıttım seni pislik.
Yok lan acımamıştır kanka.
Acımadı ki, acımadı ki.
Hadi yalancı.
Nereye yapacağız evimizi onu konuşalım. Ağaç üstüne mi yapalım?
Yok lan sevmem ben öyle.
Kanka bence başımın üstünde yeri var.
Hep, hep. Sence ben ee, şey hani S iki kafalı mıyım?
Neden oyun reklamı yapıyorsun?
He?
Oyun reklamı yapıyorsun.
Sence ben diyorum sik, sik, sik kafalı mıyım?
Siki siki sik kafalı mıyım? Bence siki siki sik kafasın. Hadi nereye yapıyoruz evi? Gel buraya. Geri zekalı. Oğlum geri zekalı.
Kardeşim.
Bizim Muharrem Hoca vardı, hatırlıyor musun onu?
He.
A- oğlum geri zekalı.
Bize ne kadar sövüyordu oğlum var ya.
Ya, yemin ederim var ya, bize, bize diyorlar köpek soydular.
Sen mutlu oluyordun sana sövüyor diye.
<laughs> Hadi oğlum gel bana gel hadi.
Tamam sana geliyorum kanka bak buradayım.
İlla ben kendime mi ışınlayayım, hadi gel hadi be.
Oğlum dur geldim be, yanındayım neredeyse.
Hah.
Sığır mısın nesin oğlum?
Al bakayım.
O kadar tavuk kestim bıraktım bir de gerizekalı.
Bıraktın mı lan?
Ben ben kondum zaten.
Lagdandır.
Ne lag lan? Takır takır oynuyorsun işte keko. Hadi ben eve başlıyorum. Ne deniz deniz manzaraları mı yapalım?
Allah çiçekleri çok severim kanka, sana vereceğim büyüyünce.
Neyi?
Yok bir şey.
Videonun tekrarını izleyip gerekirse realde veririm cevabını.
<laughs>
<laughs> Çok komik. Kanka ben yapıyorum evi.
Nereye?
Suya yaparım, hem yaratık çıkma olasılığı daha az olur.
Aynen bence de. Ben suya doğru giriş yapıyorum. Neredesin?
Eve başlıyorum.
Senin yanına geldim. La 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 la.
Kanka yapma o sesi.
Yardım edeyim mi?
Hayır. Sen sadece bana odunları at. Git yemek topla.
Gel kanka atayım sana odunlarımı. Sizden ay anam. <laughs>
Bir tane mi attın lan? O da sana geldi zaten. <coughs> Boğazım yırtıldı ama.
otuz bir tane var. Bir tanesi de otuz tane olur.
Ya oğlum at işte ya adam gibi.
Al. Sana yeter bu kadar. Başka yok çünkü.
Thank you.
Şey, çalışma masası bana ha, verir misin? Ha.
Çok al bunu, siktir buradan.
Oğlum insan evinin içine koyar bak şimdi. Şuraya böyle bırakırsın bunu tamam sonra.
Ya
Kanka bana birazcık odun at, çık kendime balta yapacağım.
çok az mı? Al.
altmış dörtlük attım. <laughs> Teşekkür ederim.
Tabii oğlum zenginim ben. Senin gibi fakirlere yardım etmeyi severim.
Az önce sana ben yardım ettim.
Olsun.
Neyse.
Um, şöyle yaparsak şunları şuradan bir kaldıralım. Kumda lazım olur, camdan yaparız tepeyi.
Aynen olabilir.
Ne de olsa püsürüz, dışarı çıkıp böyle güneş doğdum doğmadım diye bakmayız hiç. Hemen
Bence de. Dışarı çıkarken de korka korka çıkıyor zaten.
cam, hemen camdan. Berke'nin de Berke'nin deyişiyle Creeper gelmeden.
Bir kere. <laughs> Aynen. Oba. Kız. Ben ağaç topluyorum. Hiç vallahi yemek toplamaya da
A ağaç topluyorsun.
Evet, ağaç topluyorum.
Ağaç topluyorsun. Bak arkadaş, fidan toplamayı bilirim.
Evet. Ee, şimdi kanka bazen toplama işlemim kötü oluyor. Ben de çıkarıyorum ağaçları. Bazen kendime yapıyorum.
Şunu siz mi döveceksiniz ben mi döveyim?
Ne?
Siz mi döveceksiniz ben mi döveyim?
Allah onlar dövemezler. Sen dövebilirsin.
Bakın.
Yok. Mecazi anlamda dövemezsin. Böyle
Lanet olsun.
altmış F P S.
Kaç katlı yapayım evin, kaç blokluk yapayım yüksekliğini? dört yeter mi?
Vallahi kanka benim boyum kısa ya, senin uzunsa ya istediğin gibi yap. Dört yap kanka.
<laughs> Ya bu çocuk ne kadar komik bir şey böyle.
Beşi de beş, ay çatıyı da beşinci bloğa yaparsın. Beşi de beşinci bloğa yaparsın.
<laughs> Aynen, yok yok, üç blokluk yapayım, çatıyı da dördüncüye yaptım zaten oturma otomatik otomatik ma.
Yok kanka şey dört blok yap, çatıyı beşinci bloğa yap.
Ya kanka öyle de çok yüksek olur sanki limu, tö, limuzin ne alaka amına koyayım. Villada yaşıyor.
He sanki limuzin. Of sustum.
Siz Gökay'la mı çekeceksiniz videoları?
Neden? Allah yok ay fakir oğlum, interneti yok o fakirin.
Merak. Bizim okul komple fakir zaten.
Aynen biz okulda fakiriz.
Bizim bizim okul fakir. Sorun orada, biz öyle yetiştik.
Yani. Okul bizi fakir yaptı.
Ya neden indim ki şimdi? Lanet girsin.
Ki aidat da vermiyoruz ki. Sen veriyor musun aidat?
<laughs> Hayır. <laughs> Dur lan, ben kaçıncı bloğu yapacaktım hep. Ya oğlum şey yeter ya. Üçüncü, dördüncüye şey. Baksana. Dördüncü burası olsa tamam, hep süper ya.
Tamam tamam.
Ben neden indim ki?
Tamam istedin ya.
Ne?
Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Ee, son sekiz dakika.
Yeah.
Olmadı duruma göre uzatırız videoyu birkaç dakika.
Fark etmez, yirmi beşlik yaparız istersen.
Aynen olmadı öyle yapacağız. Baltam kırıldı kanka. Fakirim, fakirim.
O zaman yap. Baltayla ne yapıyordun? Ağaç kazıyordun değil mi? O yaptığın ağaç kazıyordun. Ağaç kırıyordun değil mi?
Evet ağaçları kazıyorum ben.
Senin gibi adam da ona beklenir zaten.
Sonra, sonra ağaçların altına giriyorum falan. Woohoo! Anam atlayamadı.
Kanka çık bakayım. beş tane bak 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 çık bir.
Sana bir şeyler atacağım.
Atma bir dur. bir, iki, üç, dört, beş bitti.
Aha.
<laughs> Yemin ederim.
Al şimdi bak fakir.
Abi. O yıllardır Abigo diye bildiğimiz şey var ya.
Ama kanka birazcık vermen lazım, yine kendime şey yapacağım. Ex.
Birazcık mı?
Balta.
Oğlum ben dedim senin gibi fakirlere yardım etmeyi severim.
Oğlum bak şimdi. Ayıp ediyorsun.
Çık çık bir dakika, şey kazma kazma yapıp şu kumları kazıp yerlerinde odur ya da ben yaparım onları, çık.
Kazmayla kazma, kazmayacaksın. Kürekle kazacaksın akıllı kardeş.
Kürek doğru. Doğru, harikasın bebeğim. Bugün de formundasın Bilal.
Teşekkürler.
Öd.
Ödüm mü koptu?
Öd keep boy. Ulan a, yemin ederim tahta kürek altın kürekten daha çok şey daha çok gidiyor.
Ne?
Tamam git kapıya bak gel.
Bence de ben iki dakika kapıya bakıp geliyorum. Tamam devam edeceğiz sonra.
Tamam. O ses neydi lan öyle?
Oo, Sülo geldi bize tabi. E, birazdan videoyu bitireceğiz.
Kim geldi?
Şey yapalım. Sülo.
Süleyman Kaya mı?
He.
Harbi mi?
Fakir tabletinde Google Play Store yokmuş. Onu yükleyeceğiz şimdi fakirin. <laughs>
<laughs>
Ya bir insanın tabletinde Google Play Store olmaz mı ya?
O- Oğlum neden yok ki? Android değil mi?
Android de işte şey neydi, mobil market mi ne? Ee, bir tane öyle program varmış. Vestel. Markaya bak. Vestel tablet. İşte ondan dolayı öyle oldu.
Okay.
on dört dakika oldu.
on dakika sonra bitiririz diyor.
Ne on dakikası? Ya altı dakika ya da on altı dakika. <laughs> Oluyor değil mi? Ee, on bir dakika. Boş ver neyse, benim matematiğim kötü biliyorsun.
Kanka dokuz.
Ha. Dur ben kapıya bakayım çünkü fakir kapının açık olduğunu görmedi. Geldim.
Kapı açık diye bağırsana mal. Gitmeye hiç üşenmiyor ya. Güzel. Ya şuna bak. En gıcık olduğum şeylerden biri abi ya. Kıl oluyorum. Sesim yankı mı yaptı az önce?
Yıldım.
H G.
Lan oğlum bak. Şu, o, o şunu oynatmam lazım çünkü bir kulaktan geliyor, bir kulaktan gelmiyor. Sen git mutfağa bak, beyaz sandalye daha var. Onlar da var. Fakiriz biz. Beyaz sandalye kullanıyoruz.
Plastik olanlar var ya onlardan.
Aynen.
Ben bilirim Bilal'lerin evini iyi.
Yani geldiği için biliyorum. Bu arada aynı okuldayız ama aynı sınıfta değiliz. Geçen sene aynı sınıftaydık. Bu sene ibneler şey yaptı. Tövbe tövbe şey.
Aynen.
Buraya bip koymam mı gerekecek? Çünkü şey bazıları kulaklıksız izliyor.
Ya bip koyman gerekmez.
Neden?
Sen, sen söyle ben bağırırım bip diye.
<laughs>
Kanka az önce Yasin Çokal temsili yaptın ama. S- kanka soy ismini neden verdim ben onu anlamadım.
Ben mi? <laughs> Olsun.
<laughs> Adama adama F vereceğiz ileride.
Aynen. <laughs> Beyaz sandalye dedim gitmiş tabure almış ya.
Slow.
Duymaz seni kanka.
Kanka çatıyı direkt şey yapıyorum.
Tamam.
Dümdüz.
Tamam dümdüz yapacaksın tabii. Ya da kanka diklemesini yap götüne girer.
Hmm.
<laughs> Neyse espri komik değildi.
Bunu video izleyenler de sen hariç kimse gülmeyecek.
Bence de. O evi buldum. Ev mübarek kocaman. Yalnız oraya orada oraya atlayamadım.
Odun getirdin mi abine?
Getireceğim. Bekle.
Ya zaten ya gerekmez herhalde odun ya.
Bak. Yalnız gece zombiler.
Kaç dakika olmuş bak bakayım.
on yedi dakika yirmi saniye olmuş da.
Kanka sen sonradan başlattın, bir de on sekize tamamlayalım biz onu.
Oğlum boş ver şey. Sonradan başlatma falan filan var. İşte başladık, ondan sonra başlattım zaten. Kaç saniye olacak? yirmi saniye bir şey. Konuştuk, ondan sonra başlattım. Anam oradan oraya niye atlayamıyorum ben ya? Bak buradan da atlayamadım. Oğlum bak çıkamadım.
<laughs> Salak mısın? Gel bak şuraya giriş yapalım.
Bence de yaparım keşke. İkimiz birlikte kıralım, daha hızlı kırar diye düşün. Gel şimdi. Gel buraya fakir. Buraya gel fakir. Fakir buraya gel.
Mal gerekmez, tamam yeter bunlar.
Fakir dedim geldi. Gel lan al şunları.
Gerekmez diyorum, atıyor.
Bunları da bana mı bıraktın birkaç tanesini alıp?
He, salata.
Ay kanka salata yemeyi çok severim.
<laughs> Vereyim benim uyarıyı.
Salata dedim. Ben geldim bile.
Salata istersen bir eş anlamına bak.
Ee, hani şu böyle içine meyve, ay meyve değildi. Sebze doğruyoruz böyle domates falan doğruyoruz ya, ben ona salata diyorum işte. Ondan yiyorum. Hı. Komik değil biliyorum.
Yani işte çok azıcık komik diyebilirdim ama yalan atmış olurdum, o yüzden değil. <gasps> Neyse böyle daha iyi.
Anam neyse. Oğlum tabii ben zenginim, bak bende ne var.
Üf, şimdi göster bana tatlı bir şey.
Yok lan meşale.
Aferin. Kömürü nereden buldun?
Vallahi kanka kesin yanına arakladım.
Chest'in yanında kömür mü varmış ha? Chest. He, chest. Başlangıçta olan chest mi?
Evet.
Ne güzel otomatiğe bağlamıştım.
Burayı terk et. Çık bu evden. Çık. Çık.
Sen kimi kimin evinden kovuyorsun?
Seni lan al.
Ya ben kılıçla vurdum sana salata.
Hayır elle vurdum.
Sen zaten bana neyle vurdum demedim ben sana.
Tamam. Ben elle vurdum.
E. Tamam da. Arkadaşlar şunu dövebilir misin? <laughs>
Sen dedin ki ben sana kılıçla mı vurdum dedin.
Evet. Ben sen ne dedin? Hayır, elle vurdum.
Tamam.
E.
E tamam, sen bana kılıçla vurmadığına göre ben de sana, yani o soruyu bana söylediğine göre sen bana dedin ki ben sana kılıçla vurdum.
Tamam ya. Sus lan! Bağırma milletin içinde. <laughs>
Fakir ya. Odunu bitmiş gitmiş.
Su girdi evin içine. Woohoo!
Bakayım.
Odunu bitmedi yalnız. O fakir dediğin arkadaşım var ya.
Fakir ya, yeminle fakir.
Kaç dakika kaldı?
Bitti kanka, yirmi dakika oldu. Biz şöyle kapıları da yerleştireyim, sonra bitirelim videoyu.
Bence bir beş dakika daha ilerletelim.
Gerek yok ki kanka, yaptık evimizi, bitirdik işte. Bu evde video attık, ya, video, ay video atmadık. <laughs> Şey, ev yaptık arkadaşlar. Baltanı ben aldım, gel.
Mal onu, onu sen bitir, istemiyorum.
Gel. Tamam.
<laughs> Bir canına bak.
Kanka.
Bir kırımlık değildi ki.
Bitmedi.
<laughs> Bak ya. Yine heh, bitti.
Bitti.
Tamam. Hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, e, bu bölümde ev yaptık.
Evet ev yaptık. Bak bu evi. Dur ben dışarıdan bakacağım bu eve.
Ben de geleyim. Chest, o Enderman sesi geliyor.
Evet. Ev yaptık buraya. Şuraya.
Evet, şöyle çatısı düz, sonra bazılarını cam falan ekleriz. Bazı yerlerine.
Valla ben evin çatısına çıkmak için şuraya bir tane iskele kurayım da evin çatısına çıkabilelim.
Ya çatısını mal içeriden yaparız merdiven şeklinde.
Tamam. Şimdi sen fakir kıramazsın lan. Heh, kıramadı işte ya. Şulak toplamak için indi bak, ben biliyorum.
Evet arkadaşlar, işte bu bölümde <laughs> ev yaptık.
Ev yaptık. Hadi söyledik.
<laughs> Buraya neden meşale koymadın?
Yok fakirim.
O zaman şuradan al. Çaprazlama şu köşeye koy. Bir dakika, çaprazlama neden kırdım bunu?
Şuraya koy, buraya koy.
Bir dakika mal, dur bir. Buradan da bunu al. Şimdilik kapı burada olduğu için buraya koy. Böyle daha iyi oldu.
Bunu da buradan al. Buraya bırak.
Oha. Heh, tamam.
Tamam.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Aynen. Teşekkürler.
Söylemek istediğim bir şey var mı Bilal? Bitirelim.
Ee, abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet, iyi seyirler. İyi günler.
Unutkanlık vardır diye söyledim. Hadi görüşürüz.
Hadi ben.